Evet, bu konuda bir video çekme gerekliliği duyduk. Çünkü çok fazla yanlış bilginin dolaştığının ve sizlerin de kafasının karıştığının farkındayız. Ama bu videoda olduğunuza göre korkmayın, doğru bilgilere ulaşacaksınız. Şimdi kütletme ile fıtık yerine yerleştirilebilir mi? Burada birinci bilmemiz gereken şey fıtığın ne olduğudur. Her omurganızın arasında içi jelimsi bir sıvıyla dolu, dışı böyle bir çeperle kaplı bir yapı vardır. Bu yapı amortisör görevi görür. Biz buna disk adını veririz. Kemiğin birbirine sürtmesini engelleyen, siz ağırlık kaldırdığınızda sağa sola doğru, öne arkaya doğru eğildiğinizde diz kemiğin birbirine de sürtmesi engelleyen amortisör görevi gören bir yapıdır aslında bu. Bu yapı ters bir hareket yapma, ani bir hareketlerde işte kapasitenizden fazla bir ağırlık kaldırmanız gibi bazı sebeplerden dolayı dışarıya bir taşma yapar. Bu taşan yapıya biz fıtık adını veririz. Bu yapı sinire baskı yapar. Sinir de uyardığı bölgede fıtığın büyüklüğüne yerine göre ağrı, uyuşukluk, karıncalanma tarzında şikayetler oluşturur. Şimdi bununla ilgili bir tedavi araştırdığınızda, internete girdiğinizde artık karşınıza direkt kütletme tedavileri çıkıyor. Burada bir de hele ki o çıkan sesler zaten insanları mükemmel bir şekilde rahatlatıyor. Ama burada sizin bilmeniz gereken ikinci şey fıtığın yumuşak bir yapı olduğunu bilmeniz lazım. Yani böyle kütletince veya parmağınızla itince yerine gelecek bir yapı değil. Yani böyle kemik gibi bir yapı değil veya işte böyle sert bir yapı değil. O yüzden kütlettiğiniz zaman yerine oturdu, yerine geldi olayı çok yanlış bir olaydır. Böyle bir şey yok. Bir kere fıtık tedavisinde tek seansta bir iyileşme sağlanacak olayı varsa oradan mümkün olduğunca arkanıza bakmadan kaçmanız lazım. Şimdi fıtık tedavisinde yapılacak olan şey yara iyileşmesi protokolünü izlemektir. Elinizdeki yarayla belinizdeki fıtığın olduğu bölgedeki yaranın birbirinden çok ciddi bir farkı yok. Tedavi süreleri biraz farklıdır. El daha iyi kanlandığı için, örneğin elinizde bir kesi oluştu. El daha iyi kanlandığı için daha hızlı iyileşiyor. Diskin kanlanması biraz daha az olduğu için iyileşmesi 4, 6, 8 aya kadar sürebilen bir durumdur. Burada yaptığımız bütün tedavilerin amacı manuel terapi, karyopraktik tedavi, osteopatik yaklaşımlar, beslenme tedavileri, egzersizler, yüklenmeler, yumuşak doku mobilizasyonları, bu kadar yapılan fizik tedavi yöntemlerinin amacı vücudun fıtığı iyileştirebilmesini, orada düzgün bir tamir dokusu oluşabilmesini sağlamak amacıyla biz oradaki kas spazmını çözüp ağırlı dokuların çözülmesini sağlarız. İşte oran dolaşımının düzenlenmesi, bazik bir ortam oluşturup yara iyileşmesinin birazcık daha hızlanmasını sağlarız. Size beslenme önerilerinde bulunuruz. Belli yüklenmeler sağlayacak şekilde egzersiz önerilerinde bulunuruz. Amacımız tamamen vücudun fıtığı iyileştirebilmesini sağlamaktır. Tekrar söyleyeyim, vücudun fıtığı iyileştirebilmesini sağlamak amacıyla ortam sağlayabilmektir. Yoksa yaptığımız tedaviyle beraber fıtık içeriye geldi hemen işte ya da kütlettim yerine oturdu falan, böyle bir şey yok.
Kütletme, manipülasyon veya karopraktik tedavi demiş olduğumuz bu tedavileri bizler de kullanıyoruz ama fıtıktan kaynaklı bir ağrı yoksa o bölgede, amacımız eğer oradaki bir blokajdan kaynaklı bir ağrı olduğunu gördük ve onu çözmekse eğer bunu kullanıyoruz. O özellikle videolarda izlemiş olduğunuz işte ani bir şekilde kütlettiğiniz zaman işte o eklemdeki bir blokajı gördük. Biz o bölgeye belli bir torkta, belli bir açıda kuvvet uygulayıp o eklemi birbirine ayırdığımız zaman bir ses gelir negatif bir basınçtan kaynaklı olarak. Bu ses çoğu hastada gelmeyebilir. İlla ses gelecek diye de bir şey de yok. Bu sesler bazıları hatta izlediğiniz videolarda efektlerle, işte su şişeleriyle, cips paketleriyle ve benzeriyle de yapılmaktadır. Burada tekrar tekrar söylemek istediğim şey, blokajdan kaynaklı bir ağrı varsa manipülasyon veya karopraktik tedavi uygulanır. Ama sizin şikayetiniz fıtıktan kaynaklıysa kütletme tedavisiyle fıtığın yerine oturması diye bir şey imkansızdır. Yani bunu şöyle kabaca ben hep hastalarımıza bu şekilde anlatıyorum. İşte sizin burada bir ağrınız var ya da burada bir yara oluşmuş. İşte burada bir kesik oluşmuş. Şimdi ben sizin kolunuzu kütlettim. Ya da ayağınızda bir yara var, ayağınızı kütlettim. Ya da elinizde bir yara var, ben parmaklarınızı kütürdettim. Bu yaraya bir faydası oldu mu parmağınızın kütürdemesinin? Belde de diskte bir yara var. Ben bel ekleminizi kütlettim. Diske bir faydası yok ki bunun. Yani hatta zararı da olabilir. Nasıl bir zararı olabilir? Örneğin elinizdeki yara var. Siz bunu kütleteceğim derken buradaki dokuyu açarsınız. Belki yarayı açarsınız. Disk de aynı şekilde oradaki belki de fıtığı büyütebilirsiniz ya da oradaki tam kaynayacak olan dokuyu yeniden açabilirsiniz. O yüzden kütletme tedavisi gibi bazı mucizeler peşinde koşmak yerine gerekli durumlarda tabii ki yapılacak ama böyle mucizeler peşinde koşmak, sihirli değnekler aramak, tek seanslık tedaviler aramak yerine düzgün bir fizik tedavi görmenin peşinde koşmanız lazım. Aslında millet olarak zaten bu tarz şeylerin peşinde koştuğumuz için böyle şeylerin reklamlarıyla çok karşılaşıyoruz ve bunun açıklamasını yapmak zorunda kalıyoruz. Tek seansta fıtık tedavisi bir tedavi olmaz. Tekrar tekrar söylüyorum. Fıtık sert bir yapı değildir. Yara iyileşme protokolleri de izlenerek fıtığın tedavi, vücudun fıtığı tedavi edebilmesi için ortam oluşturulması, beslenmeler, işte egzersizler, yumuşak doku mobilizasyonları, manuel terapi teknikleri, osteopati teknikleri uygulanması gerekir ki vücut fıtığı iyileştirsin, siz de sağlıklı bir hayata kavuşun. Ağrınız geçtiğinde bile fıtık iyileşti olarak tam anlamıyla sayılmaz. Ağrı geçtikten sonra bazen 4-6 ay içerisinde biz hastalara deriz ki tedavi protokollerinden uyguladıktan sonra kendinizi belirli bir süre daha koruyacaksınız. Korumazsanız yeniden tekrarlayabilir diye çok fazla söyleriz. Kendinizi koruyacaksınız. Ortam hazırlandıktan sonra da vücut fıtığı yavaş yavaş iyileştirecektir. Bu video ile beraber ben sizlere güzel bir şekilde tek seansta bu işin olmayacağını, kütletmeyle fıtığın yerine gelmeyeceğini güzel bir şekilde açıkladığımı umut ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.